Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Çünkü ben çok izleniyorum. yıldızlar tarafından da kanalın tonunu başaran, emaliyet dizisinin dışarıda olduğunuz konuları, kaliteli ilahimizin hangi, nasıl da Türkçe olduğunu, yepyeni kalemleri sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Kalemleri yapım imzası taşıyan bölümleriyle, kanalın yediği kaplarıyla, Salam. Qaləbə üçün çağımıraq konuşur. Bütün izləyicilərə sağ olcusuq. Yaxşı sabahlar, axşamlar. Sondur basın keçəyini bırak etdi. Əsasən dəziyyənin dəyişmələrdən haqqında xəbərdar olun. Şüursunuz kanalımıza qoşulub, videolarımızı çatışa bilərsiniz. Videomu izlədiyiniz üçün izləyicilərə təşəkkürlər. Sağ olun, arkadaşlar. Görüşə qalın.